İlimizde huzurun, asayişin sağlanması kapsamında yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlimizde asayişin temini noktasında en çok dikkat ettiğimiz konulardan biri kasten öldürme dediğimiz cinayet olayları. Cinayet olaylarında geçtiğimiz iki aya baktığımızda bir önceki yılın iki ayla ilgili istatistiğimizin bir hayli iyileştiğini görüyoruz. on üçten altıya düşen bir rakam var. Olay sayımız on üçten altıya düşmüş. İl genelinde yüzde elli dörtlük bir iyileşme söz konusu. Son yedi ayın periyoduna baktığımızda ise orada da yüzde dokuzluk bir düşüş görüyoruz. kırk dört olan sayımız kırka düşmüş. Yine baktığımız zaman hırsızlık olayları kamuoyunu yakından ilgilendiren ve bir yerleşim yerindeki asayişin iyi ya da kötü olarak tanımlanması konusunda bir hayli e, netice veren iyi bir göstergedir. Bu itibarla baktığımızda bu göstergenin evden hırsızlık olaylarında yüzde yirmi bir, iş yerinden hırsızlık olaylarında yüzde otuz altı, oto hırsızlığı olaylarında ise yüzde on bir gibi düşüşler kaydettiğini memnuniyetle görmekteyiz. Yine bunların yedi aylık periyotta da yüzde on altı ve yirmi sekiz gibi yüksek oranlarda azalışa geçtiğini görüyoruz. Faili meçhul olan hırsızlık olaylarının aydınlatılması konusunda da hem emniyetimizin hem de jandarmamızın gayret ettiğini ve bu konuda iki aylık periyotta yüzde beş, yedi aylık periyotta da yüzde on beşlik bir iyileşme sağlandığını görüyoruz. Faili meçhul kalan sayılarımız azalmış oluyor. Bir başka konu üzerinde özenle durduğumuz ve İçişleri Bakanlığımızın da yakından takip ettiği konu aranan kişilerin yakalanması konusudur. Biliyorsunuz suç işleyen kişiler bazen firari durumda kalabilir. Suç işleyen kişilerin sokakta, caddede bizim aramızda dolaşmasını istemiyoruz. Suçtan dolayı yargılanıp hüküm giymiş, hapis cezası yatması gereken birçok kişinin maalesef hala caddede, sokakta toplumun arasına karışarak hayatını sürdürmeye çalıştığı, kaçak olarak hayatını devam ettirdiği noktasından hareketle gerek bu kesinleşmiş e, hapis cezası almış vatandaşların sanık ve şüpheliden artık çıkmış, bunlar hükümlü olarak adlandırdığımız kişiler, bir de arama kaydı olan, hakkında arama kaydı olan ifadesi alınacak.
Efendim bir şekilde kolluğa ya da savcılığa gitmesi kişilerin yakalanması konusunda da üstün bir çalışma temposu, bir gayret içerisindeyiz. Günlük olarak takip ettiğimiz bu konuda ise hapis cezası sebebiyle yakalanan kişi sayısında son iki ayda yüzde yetmiş dört, son yedi ayda ise yüzde otuz dörtlük bir iyileşme sağladığımızı görüyoruz. Yani son iki ayda tempoyu daha da arttırmışız. dört yüz yetmiş dört olan kişi sayısını sekiz yüz yirmi yediye çıkarmış olduk. Ocak ve Şubat ayında iki bin yirmi dört yılında kesinleşmiş hapis cezasına hükmedilmiş olup kaçak durumda olan sekiz yüz yirmi yedi kişiyi, suçlu kişiyi emniyetimiz, jandarmamız yakalayarak cezaevlerine teslim etti, adalete teslim etti. Ben, e, her iki kolluk birimimizi de bu yüksek başarı seviyesinden dolayı tebrik ediyorum. Yine aynı şekilde arama kararı çıkarılıp hakkında aranmakta olan kişilerde ise iki aylık periyotta yüzde doksan dört, yedi aylık dönemde ise yüzde kırk üçlük bir iyileşme sağlanmış. Bu sayıyı da açıklayayım. Son iki ayda tam iki bin yirmi altı kişi bu kapsamda yakalanmış. Dolandırıcılıkla mücadele bir başka konu başlığımız. Biliyorsunuz ekonomik suçlar sınıfında yer alan dolandırıcılık maalesef masum vatandaşımızı bir şekilde farklı yöntemlerle avlayarak, onları tuzağa düşürerek maddi kayba uğratan çok nitelikli bir, e, suç türüdür. Dolandırıcılıkla da emniyet ve jandarmamız yoğun bir mücadele içerisinde bulunuyor. Bu kapsamda da yine baktığımız zaman operasyon sayılarımızda artış olduğu gibi hakkında işlem yapılan kişi sayısında yüzde yirmilik artış var. Tutuklanan kişi sayısında ise iki aylık periyotta yüzde binin üzerinde artış var. Geçen yılın iki ayında sadece üç kişi tutuklanmışken bu defa iki aylık periyotta dolandırıcılık dolayısıyla otuz yedi kişi tutuklanarak cezaevine gönderilmiş. Yine son yedi ayda ise yetmiş altı kişi yakalanmış. Buradaki artış oranı da, e, tutuklamadaki artış oranı da yüzde yüz. Bir önceki yıl otuz sekiz tutuklama varken, e, Ağustos iki bin yirmi üçten bu yana olan periyotta yetmiş altı kişinin, yetmiş altı şüphelinin tutuklandığını görmekteyiz. Tabii konu başlıkları halinde ben sizlere, e, sunumumu gerçekleştiriyorum. En önemli mücadele, e, başlığımız bildiğiniz gibi Şanlıurfa'da uyuşturucu ve bağımlılık konusudur. Uyuşturucuyla mücadeledeki de, e, rakamlarımızı da şu şekilde aktarmak istiyorum. Yakalanan, ele geçirilen uyuşturucu Maddeler konusunda zaten bir önceki açıklamamızda da çok iyi bir mesafe aldığımızı ve yakalama rakamlarının miktar olarak bir hayli yukarıya çıktığını görmüştük. Bugün de iki aylık periyotta skunk tabir edilen esrarın bir türevi olan hibrit olarak yetiştirilen skunk maddesinin son iki ayda bir önceki yıla göre yüzde yirmi üç, son yedi ayda ise yüzde iki yüz kırk üç oranında bir artış ele geçirilmiştir, artış yakalanmıştır. Bir başka artış yakaladığımız son yılların, son dönemin en çok zarar verici maddesi, uyuşturucu maddesi metamfetamin. iki aylık dönemde yüzde altmış dört, yedi aylık dönemde ise yüzde seksen altılık bir yükseliş trendi yakalanmış durumda. Bonzai'de altı gram olan bonzai rakamı son iki ayda bin yedi yüz kırk sekiz gram, yani iki kiloya yakın bir artışla yüzde yirmi dokuz binlik bir artış göstermiş. Son yedi ayda ise yüzde yedi yüz yirmi sekizlik bir bonzai yakalama rakamı yükseltisi içerisinde bulunuyoruz. Kokainde yüzde iki yüz altmış, Kaptagon'da yüzde bin yüz doksan üç, sentetik ecza olarak adlandırdığımız uyuşturucu türlerinde yüzde yüz elli bir ve ekstazi, Hint keneviri gibi maddelerde de yine yükselişlerimiz var. Bütün bunları toplarsak ortalama, ortalamasını aldığımızda son iki aylık dönemde yüzde yüz elli, son yedi aylık dönemde ise yüzde iki yüz elli gibi bir artış oranıyla karşılaşıyoruz ki bu son derece güçlü bir, e, yakalama miktarıdır. Bir de gözaltı ve tutuklama sayılarını sizlere arz etmek isterim. Torbacı tabir ettiğimiz sokaktaki en mikro düzeydeki satıcı, yani küçük miktarları bu kişinin içicilere ulaştırdığını düşünün. Bu kişilerden acaba kaç kişi yakaladık, kaçı tutuklandı? Bunu da ifade etmek istiyorum. iki aylık dönemde üç yüz kırk yedi gözaltı var. Uyuşturucu satıcılarına, torbacılara yönelik üç yüz kırk yedi kişi yakalanmış. Bir önceki yılın iki aylık dönemine göre yüzde elli artı artış, yüzde elli altılık bir artışa isabet ediyor. yedi aylık döneme göre ise yüzde on birlik artışımız var. Tutuklanan torbacı sayısında yüzde kırk altı, iki aylık dönemde, yüzde kırk dokuz ise yedi aylık dönemde artış göstermiş.
Ve gözaltı yapılan toplam sayılarda ise torbacı değil, içici de dahil buna yüzde kırk dokuza on dört ve tutuklananda ise yüzde otuz ikiye yirmi altı gibi, yani en az baktığımızda üçte bir kadar bir yükselişin tutuklama ve yakalama sayılarında da gözaltı sayılarında da gerçekleştiğini çok rahat görebiliyoruz. Planlı narkotik operasyonlar, yani teknik takip, iletişim yoluyla takip, dosya açarak Başsavcılığımızın koordinasyonunda gerçekleştirdiğimiz projeli çalışma olarak adlandırdığımız planlı operasyon rakamlarımızda da bir hayli yükseliş var. Burada da son iki ayda yüzde yüz otuz üç, yedi aylık dönemde de yüzde altmışlık artış yakalanmış. Çok memnuniyet verici, yine iyi bir gösterge olarak karşımızda duruyor. Terörle mücadele ile ilgili de ilimiz bildiğiniz gibi Suriye sınırına yakın, hemen sınıra bitişik bir hat üzerinde bulunuyoruz. İlimizin kritikliği her dönem olduğu gibi bu dönemde de yakından takip ettiğimiz bir süreç. Terörle mücadele ve terör operasyonları konusunda son derece hassas bir uygulama içerisindeyiz. Operasyon sayımız yüzde doksan iki artmış son iki yılda, son iki ay içerisinde. Yine son yedi aylık periyotta ise bir önceki yedi aya göre yüzde kırk beş bir yükseliş göstermiş. Yakalanan terör örgütü sayısı, mensubu sayısında ise yüzde yirmi dokuz ve yüzde yirmi üçlük artışlar söz konusu. Yine sınır ili olmamız hasebiyle göçmen kaçakçılığıyla mücadele konusunda da yoğun bir faaliyet içerisindeyiz. Operasyon sayımız iki aylık dönemde yüzde iki yüz yirmi iki, yedi aylık dönemde yüzde yüz on yedi ve yakalanan organizatör sayımızda yüzde yirmi beş düzeyinde artmış bulunuyor değerli basın mensupları. Burada da özellikle organizatörlerin, yani düzensiz göçmenin ilimize ulaşması, sınır dışından, sınır ötesinden alınıp buraya intikal ettirilmesi ve başka illere götürülmesi faaliyetini kolaylaştıran, onlara destek sağlayan, naklini gerçekleştiren kişiler olarak organizatörler asıl hedefimizi oluşturuyor. Organizatör sayımızda ise ifade ettiğim gibi yüzde yirmi beşlik bir artışı görebiliyoruz. Silah kaçakçılığı ile mücadele. İlimizde maalesef bulundurulmaması gereken ruhsatsız silahların evlerde, ikametlerde, iş yerlerinde, araçlarda bulundurulması konusunda maalesef yaygın bir kullanım söz konusu. Bu konunun da üzerine gidiyor, gidiyoruz ve silah kaçakçılığını önlemeye yönelik olarak operasyonlar gerçekleştiriyoruz. Operasyonlarımızın sayısında yüzde yetmiş sekizlik bir artış var. yedi aylık dönemde ise yüzde yirmi altılık bir artışla, e, ifade edebilirim. İşlem yapılan kişi sayısında ise iki aylık dönemde yine güzel bir oran yakalanmış, yüzde otuz beşlik bir yükseliş söz konusu. Tutuklanan kişi sayısında yüzde yüz otuz üç, ele geçirilen silah sayısında ise yüzde doksan yedilik iki aylık periyotta bir önceki yılın iki ayına göre ilerleme kat edilmiş, yüzde doksan yedi gibi yüksek bir oran yakalanmış durumda. Ve tabii ki toplumumuzu kemiren, insanlarımızı baskılayan, haksız kazanç elde eden, çeşitli şekillerde faaliyet gösteren organize suç örgütleri, çeteler. Bunlarla mücadele konusunda da Urfa'da hakikaten dirayetli uygulamalar yapıyoruz. Operasyon sayımızı yüzde üç yüz arttırmışız son üç ay içer-, son iki ay içerisinde. yedi aylık dönemde ise yüzde kırk üçlük bir yükseliş söz konusu. Hakkında işlem yapılan kişi sayısında da yüzde dokuz yüz gibi bir artış varken iki aylık dönemde yirmi altı kişi tutuklanarak yüzde iki bin altı yüzlük bir artışa tekabül eden güzel bir seviye yakalanmış. yedi aylık dönemde ise tutuklama oranımız yüzde üç yüze yakın artmış bulunuyor. Organize suçlar dediğim gibi, e, asıl hedef olan, bizim açımızdan hedef olan çalışma alanlarının en başında yer alıyor. Trafik olaylarına geçmek istiyorum. Buraya gelince bir parantez açacağız. Şimdiye kadar saydığım organize suç örgütleriyle mücadele, silah kaçakçılığıyla mücadele, terörle mücadele, göçmen kaçakçılığıyla mücadele, narkotik mücadele, uyuşturucuyla mücadele ve asayiş konuları, yani hırsızlık, öldürme, kasten yaralama, aranan kişilerin yakalanması, dolandırıcılıkla mücadele olaylarında hep gördüğümüz tablo gerek iki aylık karşılaştırma gerekse yedi aylık karşılaştırma tablosu olumluydu. Rakamlar lehimizeydi ve ciddi yükselişler gösteren, mücadelemizi cesaretlendiren, halkımıza kolay bir şekilde izah edebileceğimiz, bunları anlatabileceğimiz düzeyde sonuçları sizlerle paylaştım. Ancak trafik olaylarına geldiğimizde tablonun tersine döndüğünü görüyoruz. Toplam trafik kazası sayımız maalesef iki aylık dönemde yüzde on, yedi aylık dönemde ise yüzde on yedi artmış durumda. Yani bir önceki toplantıda size aktardığım bilgi aynen o trend devam ediyor. Yükseliş eğilimi devam ediyor. Ölümlü trafik kazalarında da yüzde on yedi ve yirmi üç olmak üzere yine yükselişin sürdüğünü maalesef ki maalesef görmekteyiz.
Biz buna mukabil ne yapıyoruz? Tabii ki bilgilendirme, rehberlik ve denetim faaliyetlerimizi arttırıyoruz. Yani dikkat buyurun, ceza demek istemiyorum. Caydırıcılık taşıyan ölçüde denetim ve vatandaşlarımıza çağrılarımızı tekrarlıyoruz. Lütfen trafik kurallarına harfiyen uyalım. Kontağı açtığımız andan itibaren, direksiyona geçtiğimiz andan itibaren trafikte nasıl davranacağımız konusunda son derece dikkatli olalım. Çünkü bu işin hatası kusuru olmuyor. Küçük gibi görünen bir hata canların kaybolmasına, hayatların sönmesine sebep oluyor. Denetlenen araç sayımız. Denetlenen araç sayısı itibariyle son iki aylık dönemde yüzde yüz otuz dört. yüzde yüz otuz dört. yedi aylık periyotta ise yüzde kırk dokuzluk bir artış yakalamışız. Ve bu artışlarla birlikte inanıyoruz ki vatandaşlarımızın sağduyusuyla gösterecekleri, bu konuya gösterecekleri özenle, bilinçlenmeyle özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin yeni nesil olarak annelerini, babalarını, büyüklerini uyararak, onlara adeta mesaj vererek, ders vererek bu konuda Urfa'da çok daha iyi bir seviyeye gelmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi denetimlerimizin alanda görülür bir şekilde caddede, sokakta bariz bir artış gösterdiğini bütün vatandaşlarımız gözlemliyorlar. Bundan dolayı çok teşekkür alıyoruz. Trafik düzeni bir yerleşim yerindeki medeniyetin, uygarlığın seviyesinin en önemli göstergelerinden biridir. Bu da cezayla değil, daha ziyade bilinçlenmeyle, eğitimle ve inanmakla kat edilecek bir mesafedir diye tekrar ben düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Toparlayacak olursak, ilimizin tamamında, Şanlıurfa'nın bu geniş coğrafyasında huzuru, güvenliği birinci öncelik olarak kabul ederek asli görevimiz olan asayişin temini noktasında bütün personelimizin en duyarlı şekilde emniyetimiz, jandarmamız uyum içerisinde, işbirliği içerisinde geniş bir koordinasyonla görevlerini icra ediyorlar. Ben her iki kurumumuza da bütün mensupları adına burada bulunan İl Emniyet Müdürümüze, İl Jandarma Komutanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz hedeflerimiz itibariyle şunu ifade edelim. Şanlıurfa'nın olay sayılarını asayiş kriterleri itibariyle tamamında aşağı çekmek istiyoruz. Yani her geçen yıl Şanlıurfa'yı daha iyi bir noktaya taşıyabilmek için Daha güvenli ve daha huzurlu bir şehir haline getirebilmek için var gücümüzle çalışarak bunu başarabileceğimizi gördük. Bugün sizlere sunmuş olduğum geçtiğimiz iki ay ve geçtiğimiz yedi ayın bir önceki dönemin iki ay ve yedi ay ile yaptığımız kıyaslamada neredeyse tamamında, trafik olayları dışında tamamında çok iyi bir seviyeye geldiğimiz ve bu kadar kısa bir sürede yoğunlaşarak bunu yapabileceğimizi gösterdik. Bunu zaten vatandaşımız sokakta da görüyor. Eksiklerimiz olursa bu konuda vatandaşlarıma yine samimi bir çağrıda bulunmak istiyorum. Şu konuda eğer yeterli bulmuyorsanız, emniyetimizin, jandarmamızın çalışmasını filanca konuda yeterli bulmuyorsanız bunları bize yazın. Bunları bize bildirin. Biz her türlü revizyonu, düzeltmeyi, geliştirmeyi yapabilecek kudrete sahibiz. Devletimizin gücü, güvenlik birimlerimizin gücü, kudreti, donanımı bunu yapmaya muktedir. Bu işin üzerindeyiz. Şanlıurfa'nın en örnek gösterilecek illerden biri haline gelmesi için yoğun bir çaba içerisindeyiz ve en önemlisi bütün kadrolarımız, yani İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımız, kaymakamlarımız, ilçelerdeki kolluk yöneticilerimiz ve bütün personelimiz buna inandı. Bu moralle, motivasyonla yolumuza devam edeceğiz.